Hepinize merhaba arkadaşlar, Dijital T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalımızda Gmail hesabı ismi adı nasıl değiştirebiliriz arkadaşlar ve Gmail e, profil fotoğrafını nasıl değiştirebiliriz arkadaşlar, bunu göreceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey söyleyeyim size. Şimdi Gmail hesabıyla profil fotoğrafı ve YouTube hesapla profil fotoğrafı ismini herkes arkadaşlar karıştırıyor arkadaşlar. Bunlar ayrı ayrıdır arkadaşlar. Başta bir bunu anlayalım. Yani insan yapıyor, ismini değiştiriyor, bir bakıyor ismi değişmemiş. Yani böyle e, vakalarla karşılaşabiliyoruz arkadaşlar. Onun için bu konu çok önemli. Bu problemi hepimiz anladıysak arkadaşlar şimdi hemen geçelim. Eğer arkadaşlar ilk önce bir Google sekmesi açıyoruz böyle bir şekilde. Evet arkadaşlar, ve buradan YouTube kanalımıza giriyoruz. Tabi YouTube kanal hesabınız açık olması gerekiyor. Bu şekilde gösteriyorum size. Evet arkadaşlar, bu kolay yolu ve pratik yolu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen burada burada size zaten ben e, hesabınız olan resimli, resim olan bölüme bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, böyle kısa kısa videolar da gelecek artık. Evet arkadaşlar, burada Google hesabınızı yönetin bölümü var. Buraya bir kere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra hemen arkadaşlar burada şöyle sol üst köşede ana sayfanın altında kişisel bilgiler var. Buraya bir kere tıklıyoruz ve tıkladıktan sonra bizi böyle bir sayfaya atıyor. Evet arkadaşlar, böyle biraz aşağı indikten sonra kanal ismi, mesela Haberin Olsun kanalı. Evet arkadaşlar, buna bir kere tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada doğum tarihi falan da yazıyor ama onları da değiştirme hakkınız var. Burada diyor ki sizin telefon numaranızı bir tane onay kodu göndereceğim. Onu gönder diyorsunuz burada ve onay kodu geliyor. Onu yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz ve isim değişiyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar ayrıyetten hemen geri geliyoruz oraya. Burada arkadaşlar hemen bakın şurada hemen sağ üstünde fotoğrafı var. Fotoğrafı gördünüz mü? Bu fotoğrafa bir kere tıklıyoruz ve burada profil fotoğrafı ekle diyor. Oraya da bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra hemen kamera, yani kamerayla çek, çekecek misiniz fotoğrafı yükleyeceksiniz diyor. Yoksa yüklü olan bir fotoğrafı mı yükleyeceksiniz diyor. Hayır, ben yüklü olan bir fotoğrafı yükleyeceğim diyorum. Bilgisayarımdaki kayıtlı ya da telefonda, tablet olabilir. Kayıtlı bir fotoğrafı yüklenecek. Yüklenecek fotoğrafı seçin diyor. Evet, seçtik. Hemen bastık arkadaşlar. Yüklenecek bir fotoğrafı seçiyoruz arkadaşlar. Evet, mesela ben bu fotoğrafı istiyorum. Aç diyoruz arkadaşlar, hemen burada üstüne bir kere tıklayıp aç diyoruz. Aç dedikten sonra arkadaşlar fotoğraf yükleniyor diyor ve fotoğraf başarılı yükleniyor, profil resmi olarak kaydet diyor. Evet, profil resmi olarak kaydedelim diyorum. Burada ayarlayabilirsiniz arkadaşlar, istediğiniz gibi sağa sola kaydırabilirsiniz. Ve diyor ki profil resmi yakında güncelleşecek. Değişikliği tüm Google hizmetlerinde görmeniz bir iki gün bulabilir diyor. Ama arkadaşlar bulmuyor. Yani oluyor hemen genelde. Evet arkadaşlar, anladım diyorsunuz ve anladım dedikten sonra ve oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resim hemen değişmiş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olup beğeni yapmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.